Burası mesela.
Kendi elemanını getirdim.
Burası hal arkadaşlar. Hı?
Ama hayırlı bezelye var.
Hı. Evet. Bezelye de var.
Bir de 3000'miş şu an.
Hı.
Gel böyle bir
Enginar. Cuánto cuesta?
Cuánto cuesta? Enginar.
Tres. Ha.
Ha, kaç?
3000.
Hakikaten mi?
Ha.
Aslında enginar iyi olur ha.
3000 diyor.
Yok.
Bayağı alışveriş yaptık.
Bu.
Buradan toptan aldık.
Hangi biber istiyor? Onu mu alttaki mi?
Sí. Ah.
Este va a quedar.
Sí. Evet. Hı hı. Hı hı.
Allah Allah, ara ara bir yerde bulduk sonunda güzel olur ha.
Hı hı.
Hayırlı kurban olsun. Ya bak incir de var.
Hı.
3500 var ya.
Hı.
3000 dedim ya.
Cuatro Cuatro.
Hı?
Cuatro lira.
Ne bileyim 500 dedim ya.
Hı.
Él trae una caja para el video.
İyi güzel geldi.
Ben elim armut alırsan. Güzel değil mi?
Bak salata bu. Bak.
Beğenmedin mi domates?
No, ahora, ¿cuánto está la pera?
Domates beğenmedin mi?
¿Cuánto?
2800. Si no tenés una acá.
Dos, 2000, dos,
Ha. Ha.
İki.
2000,
Doğru.
2000.
2800. Barato.
Aa.
Ya alalım mı?
Una vez.
Okey. Hı, alalım mı?
Şimdi tamam.
Tabii.
Ha?
Ha.
2800, pero son.
Hı.
2000 diyor. Ha?
Tamam. 2000 çok iyi.
Ha?
Ya şu anda 1000 lira olmuş kilosu bunların.
Evet.
Bir de bunu aldık.
Gracias.
Peki armut tek hangisi alacak?
Hı hı. Armutu çektik mi? Şöyle. Armut da hangisini yaptık? Bunu yaptık. Ha?
Esa es la pera.
Hı. Hı hı.
Eso es.
Salata. Okay.
Ok. Ahora venimos a buscarlo.
Tamam.
Ah, Hı hı.
Ok. ¿Cuánto está? ¿Cuánto está la manzana verde?
Hı?
4.500. O si no tenés.
4000.
Ah, porque
O si no tenés esta.
Ha.
Evet.
Esta granel
İyi değil mi 4000? 4000 iyi.
Yani bunların kasası küçük
Tamam.
Esta,
ama.
Ha.
Ha.
esta. Vos querés pagar todo y después arreglamos.
Sonra sonra
Hmm. Okey, okey, okey.
La mitad. Ok, la mitad y la mitad.
Tamam, okey, okey.
Ok. Bueno.
Evet Tarık, ne yapıyorsun?
Şili biberine sos yapıyorum karıcığım.
Bakalım. Wow. Güzel de ayıklamışsın tohumlarını.
Valla tohumu kalsın deyince biraz ben tabağa yaparım. Ben tabağa koyarım. Evet karıcığım, bu kasada 15 kilo biber vardı, şili biberi.
Evet.
Piyasada ortalama biberin kilosu 1000 lirayla 2000 peso arası değişiyor. Ben 15 kilosunu 4000 pesoya aldım. Bir yer buldum.
Evet. Bayağı karlıydı ama değil mi?
Evet.
Toptan yeri bulunca toptan sebzeler de aldık.
Yani alacağı yeri bilmem önemli.
Evet arkadaşlar, toptancı yerini bulduk ve diyebilirim 3 kilo ya da 4 kilo sebze fiyatına koca koca kasalar aldık böyle. Ben bu rezeneyi çok seviyorum ve armut, büyük armutlardan bir kasa aldık. Böyle tatlı soğanlardan aldık. Ondan sonra patates, büyük patateslerden aldık. Ondan sonra bu şeker pancarı oluyor. Bu da böyle koca kasalardan aldık. Bu da tatlı patates arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu tatlı patateslerden baya baya ucuza aldık. Baya ucuza diyebilirim. 3 kilo fiyatına falan aldık yani. Koca kasaları. Şöyle bu lahanayı da, şunu da diyebilirim belki 3 tane lahana fiyatına şu gördüğünüz kompleyi aldık.
Karıcığım ben sana söyleyeyim istersen Kilolarını. Hepsini.
Bu da böyle havuç. Yine bu da bir kasa. Domates bir kasa dolusuydu. Bayağı kullandık biz. Ondan sonra bunun içinde de biber var.
Evet.
Şurada. Evet. Bu da böyle doluydu. Tepeleme doluydu. Ne kadar kiloları bunlar?
Bu 25 kiloydu.
Hı hı. Şu 25 kiloydu.
4000 pesoya aldık. 25 kilo.
Ne kadar ediyor TL ile?
200 lira yapıyor.
200 liraya ne kadar, kaç kilo aldık dedin?
25 kilo.
25 kilo aldık.
25 kilodan fazla hatta.
Fazlaydı evet.
Patatesi 2500 pesoya aldık. 40 kilo.
Hı hı. 40 kilo. Ama büyük patatesler bir de.
Evet. Bunu ne kadar almıştık?
Şu mor soğanı.
Bunu da 3000 pesoya almıştık herhalde.
Hı hı.
Bu da 35 kilo.
Hı hı. 35 kilo da mor soğan.
Evet.
Bu lahana.
Lahana da kaç kiloydu? 30 kilodan fazlaydı bu da.
Hı hı. 30 kilodan fazla lahana.
1500 peso o civarda bir şey almıştık.
Onu bayağı ucuza, yok 1200'dü. Onu evet hatırladım.
1200 tane o civarda bir şey aldık. Elma.
1200 de bu rezene.
Evet.
Rezene çok fazla verdiler ki dünden beri bayağı tükettim ben.
Domates 30 kilonun üzerindeydi.
Evet.
Domates 30 kilonun üzerindeydi. Ve 5000 pesoya aldık sadece. O da 250 liraya, 10 liraya bile gelmiyor yani.
10 liraya bile gelmiyor kilosu evet.
9 liraya falan geliyor ortalama.
Hı hı. Havuç.
8 liraya falan geliyor.
Hı hı.
Havuç 16 kilo. Bunda 2000 peso, 2500 peso almıştık.
2500 lira aldık.
Evet. Ondan sonra elma
Hı hı. Elma da şunlar da 40 kilo evet.
40 kilo elma, 40 kilo yeşil elma.
İkiye böldük biz. Evet komşumuzla bölüşeceğiz çünkü fazla geldi bize.
40 kilo yeşil elma toplam 5000 peso aldık onda.
Evet. Ne kadara geliyor bunun da kilosu? Elmanın kilosu. Elma burada zaten en pahalı olan şey.
250. Evet, ya bu yeşil elmanın kilosu şu anda marketlerde 1200 peso kilosu sadece.
Hı hı, kilosu evet.
Biz 40 kiloyu 5000 pesoya aldık. Bu da 250 lira yapar. Yani 250'yi 40'a bölün. Öyle diyelim.
Yani artık onu da izleyenler oradaki şeyi peki tatlı patates çıkartır mısın Tarık?
Tatlı patates aldık.
Hı hı.
35 kilo da buydu. Bunda 3000 peso almıştık.
35 kilo. Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam.
O ne kadar yapıyor TL bazında yaklaşık olarak?
150 lira. O şey 5 lira.
Tatlı patates 5 liraya geliyor değil mi?
Pancar, pancar kaç kiloydu?
Evet. Pancar da şöyle. Hı hı.
Pancar da 30 kilonun üzerinde. Onun ne kadar aldık?
Evet pancar ne kadar?
Sen ödemiştin onu, hatırlamıyorum o yüzden.
Bayağı ucuzdu. 1200 o civarlardaydı. 1200. Evet. 1200 peso civarındaydı.
Burada aldığımız en pahalı elmayla domatesti ama piyasa fiyatına düşünürse yani piyasadan ortalama %70 daha ucuz.
Hı hı.
Yani market fiyatından %70 daha ucuz aldık.
Evet çok ucuzdu gerçekten.
Hepsi.
İyi ki orayı keşfetmişiz. Baya baya. Yani hele ki şu çili biberi bu kasa iki kasa aldık biz Tarık.
Yani toplam 15 kilo çili biber.
Evet. Hı hı.
Bunun markette yerine göre çürük olanları 1000 pezoya, sağlam olanlarını 2000 pezoya satıyorlar kilosunu.
Çili biberi. Evet. Evet.
Yani kilosu 100 liraya geliyor.
Marketlerde pahalı.
Marketlerde pahalı. Biz aldık. 40 kaç kilo geldi bu? Ben tarttım. 17 kilo falan geldi ortalama.
Evet. Biz de tartı olduğu için tartabiliyoruz rahatlıkla.
İki kasası.
<laughs> Türkiye'den getirmiştik tartımızı.
17 kilo falan geldi ortalaması. Biz 4000 pezoya aldık 17 kilosunu.
Hı hı.
Yani kilosu 211 liraya falan gelmiş oldu ortalama.
11-12 liraya gelmiş oldu ortalaması.
Evet.
Çalıştın mı?
Evet, ben de turşuları yaptım Tarık.
Yaptın mı?
İçeride evet. Şimdi fasulye turşusunu hazırlıyorum.
Eline sağlık.
Onu biraz haşlamaya bıraktım. Azıcık bir haşlansın. Onun dışında ben de şu biberden bol miktarda turşu yaptım.
Sadece bunu
Bir de tatlı biber turşusu yaptım.
ben bunu sos istiyorum. Sos istediğim için bu şekilde yapıyorum.
Hı hı.
Domates de pek katmıyorum.
Evet.
Sadece bir iki tane domates katıyorum.
Çünkü
Bunda makinede rahat.
biz acıyı çok sevdiğimiz için aşırı acı yiyoruz eşimle. O yüzden böyle acı sosu sık sık yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar belki birçok insan bilmeyebilir ama biz de tesadüfen bizi arkadaşımız götürdü. Arjantinli arkadaşımız bizi götürdü. Gelin dedi, size dedi böyle uygun fiyata olan bir yere götüreceğim dedi. Ve gittiğimiz yer çok büyük bir yerde, koca bir mahalle ama pazar değil. Toptancılar yeriydi orası. Ve sadece toptan satılıyordu bizim gittiğimiz yerde. Yani kasayla almadığın zaman kiloyla alamıyorsun. Öyle bir şansın yok. O yüzden biz de zaten baktık kasalar ucuz. <laughs> Hemen arabayı doldurduk değil mi Tarık?
Artı yani domatesin böyle güzelini marketlerde, yani marketlerde genelde çürüktür domatesler. Yani çok sağlam değildir.
Evet.
Ve buradaki çok güzel domatesi biz bu fiyat aldık. Bedava gibi bir şey oldu yani.
Yani evet gerçekten. Arabada yer kalsaydı şey de alacaktık değil mi?
Hesapladığım zaman.
Birkaç kasa alacaktık ama arabada yer kalmadı.
Ya evet, birkaç şey de alacağım. Bir dahaki sefere.
Bir de gittiğimiz zaten hal sadece 2 saat açık. Sabah 8'de gitmen gerekiyor. Sabah 8'de gittik ve 10'da kapanıyor. 10'da kapandıktan sonra da diğer toptancılara gittik. Ve o halin bulunduğu bölgede bir sürü toptancılar vardı. Hatta çekim de yaptık. Çok güzeldi. Peynirler de ucuz değil mi? Ne kadar güzeldi.
Evet.
Tereyağı, her şey ucuz.
Peynirler de ucuz orada.
Bayağı bayağı uygun fiyataydı diyebilirim. %75, %80 kâra geçiliyor.
Peynirlerde ortalama %50 kar var ama sebzelerde %70 kar var.
Hı hı. Yani bazılarında daha fazla. Çünkü ben rezeneyi çok ucuz aldım. Koca bir çuval dolusu verdiler bana.
Evet, markette pahalı rezene.
Ve 1200 pezoya. Tarık yani.
Markette bayağı pahalı. O rezene de ben
Evet, şeker pancarı da öyle 1200 pezoya aldım.
20 kilodan fazla <coughs> rezene aldım.
Hmm. Yok pardon, şeker pancarı 1000 pezoya aldım. 1000 pezo. Hı hı.
Bir pezo mu?
Evet, 1000 pezo verdim.
Yani orada
Hatta inanamadım. Satıcıya tekrar tekrar sordum. Satanlar da Bolivyalıydı. Israrla sordum ya. İnanamadım çünkü 1000 pezo deyince evet dedi, sadece dedi 1000 pezo istiyorum dedi. Ve gitti arkadan bir çuval dolusu doldurdu.
30 kilo şeker.
Ben çok az bir şey verecek zannettim. Çünkü ön kasalardakiler azdı. Ben öyle verecek sandım ama arkadan gitti koca bir çuval doldurdu. Onları bile taşırken çok zorluk çekmiştik. Arabayı doldurduk, bagajı doldurduk, arka koltuğu doldurduk. Arkadaşı hatta yer bile kalmadı, zavallı o da sıkıştı kenara. O da gerçi alışveriş yaptı. O da bizim arabaya doldurdu alacaklarını. O da bezelye aldı bir çuval. İşte bir çuval şey aldı, havuç aldı ama koca çuvallardan. Yani bayağı uygun bir yer.
Geldiğiniz zaman arkadaşlar siz de bizim gittiğimiz bu toptan yerinden alışveriş yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yani durum gördüğünüz gibi böyle. Yani almasını bildikten sonra çok uygun fiyata burada alabilirsiniz. Hani biz <clears throat> bilmediğimiz için daha önce Türkiye'ye kıyaslıyorduk. Sebze Türkiye ile aynı para falan diyorduk ama meğerse almasını alacağın yeri bildikten sonra çok çok ucuza alabiliyorsun.
Arjantin. Evet.
Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.